Evet, biraz endişeliyiz be. Komşunun başına bir şey geldi mi diye. Ey e, fırt. Anan ne oldu lan? E, aylardır göremiyoruz. Ha, görünmezlik hapı mı içti? Bir şey olmadı değil mi? Artık e, her çıktığımda e, karşısına çıkamıyorum. Aynı zamanda çıkıyor. Önceden tıkırtımı duyar duymaz. Burnumu uzatır uzatmaz. Sinekleri görür görmez. Bir hayvanlığı üstüme gelir gelmez. Bokları kaldırır kaldırmaz. Markete gider gitmez. Minibüse binerken, otobüse binerken artık karşısına çıkamıyorum be. Savcılığa veremiyorsun. Ananın karşısına çıkamıyorum diye. Ne oldu anan be? Gebermedi inşallah.